Hepinize merhabalar. Bugün Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Tam yirmi dokuz derecede. Böyle yirmi dokuz derecedeki gezegenler ya da bu tip dolunay ve yeni ay benzeri oluşumlar her zaman oldukça zorlayıcıdır. Bir doğum haritasından analizini yaparken de her zaman yirmi dokuz derecedeki gezegenlere özellikle bakarız. Çünkü bunlar böyle bitse de gitsek modu yaratan, sıkışma ve kriz e, ortamı oluşturan, zorlayıcı etkileri hayatımıza taşıyan derecelerdir. Daha böyle anerik, e, hayat çalan, can çalan e, enerjiler diyebiliriz. Zorlayıcı enerjilerdir. Kova burcunun bu yirmi dokuz derecesindeki dolunayda bizi önümüzdeki on beş gün boyunca biraz zorlayacak diyebilirim. Biraz böyle sıkışma, bitse de gitse, gitsek artık e, modu yaratacak kaotik durumlar, olaylar yaşanabilir. E, biliyorsunuz Kova burcundaki ilk dolunaydan sonra ciddi e, yangınlarla uğraştık. E, ölümlerle uğraştık. Yani ciddi böyle Covid'deki vaka sayılarındaki artışlarla uğraştık. Zorlayıcı etkileri olmuştu. Bu da ikinci dolunay. Bu daha da sert diyebilirim. Bunun da olumsuz etkilerini hayatlarımızda gözlemleyebiliriz. O yüzden dikkatli olmamız gereken bir dönemin içine giriyoruz. Dolunaylar genelde artık bir şeylerin sonuçlarını aldığımız, sonuçlarını gördüğümüz ya da bir şeyleri sorgulayıp, muhakeme edip artık ne yapmamız gerektiğine karar verdiğimiz dönemleri bizlere gösterir. O yüzden bu dönemde bayağı ciddi böyle bir şeyleri sorgulayacağımız, muhakeme edeceğimiz, artık karar verme aşamasına geleceğimiz durumlarla uğraşabiliriz. Ama bunlar böyle öyle kolay akışta gelecek durumlar olmayacak. Yani hayatlarımızda kriz yaratan, sıkışma yaratan, bizi zorlayan e, olaylarla, olaylarla karşı karşıya kalıp bunların sonunda e, ciddi şekilde hayatlarımızı sorgulayacağımız, e, artık biz sonuca varmak isteyeceğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. Yani bu dolunayın böyle bir özelliği var. Özellikle yükselen burcunuza göre e, hangi eve düşüyorsa Kova burcu, e, o evin konularında bu dediğim e, gündemler çok daha fazla yaşanacaktır. Yani böyle sırayla sayarak, tüm burç ev sisteminde sırayla sayarak yükselen burcunuza göre Kova burcunun hangi Kova burcunun hangi evinize düştüğünü bulabilirsiniz. Örnek veriyorum, yani diyelim yükseleniniz Başak'sa Kova burcu hangi eve gelecektir? Başak birinci ev oluyor. İkinci ev e, Terazi burcu, üçüncü ev Akrep, e, dördüncü eviniz e, Yay burcu, beşinci eviniz Oğlak burcu, altıncı eviniz ise Kova burcu olur. İşte Kova burcunun temsil ettiği e, altıncı ev temaları hayatınızda çok daha önemli hale gelecektir. Nedir mesela, örnek vermem gerekirse altıncı ev konuları genelde, genelde sağlıkla, hizmetle ilgili bir evdir altıncı ev. Ya da çalışma ortamınız, iş arkadaşlarınızla olan e, ilişkilerinizle ilgili bir evdir. Ya da böyle günlük rutin hayatınızla ilgili bir evdir diyebilirim. Yani böyle günlük yaptığınız işler, fatura ödemek gibi, e, her gün işe gitmek gibi böyle günlük rutinlerinizi etkileyen bir evdir mesela. Böyle, bu evle ilgili ciddi bir sorgulama, muhakeme dönemi yaşanacaktır diyebilirim. E, ülkemiz açısından baktığımızda bu dolunayda e, üçüncü evde gerçekleşiyor dolunay. Artı yay, yay burcunun yükseldiği e, bir dolunayla karşılaşıyoruz. Ya bu ne demek? Demek ki bizim özellikle yakın komşularımızla, sınırlarımızla ilgili ciddi gündemlerimiz olabilir. Özellikle mesela bu Afganistan'daki e, yaşanan olaylar bizim sınırlarımıza e, Afgan göçünü e, tetikleyebilir. Orada e, fazlaca uğraşmamız gerekebilir. Burada gündemlerimiz yoğunlaşabilir. E, ya da yakın komşularımızla her türlü işte Suriye ile diğer ülkelerle olan ilişkilerle ilgili böyle gerilimli bazı durumlar oluşabilir. Yine yay burcu yükselmesi de e, çok fazla dış e, e, kontaklarla, dış ilişkilerle, uluslararası ilişkilerle bir durumdur. Demek ki bizim uluslararası ilişkilerle ilgili yoğun bir dönemimiz var ülke olarak diyebilirim. Yine ideolojik bazı e, durumlar, gerilimler yaşanabilir. Böyle bu konularda bazı tartışmalar ortaya çıkabilir diyebiliriz. Yine bu dolunayın son olarak söylemek istediğim önemli bir özelliği de Jüpiter'le kombine halde olması. Yani zaten olumsuz, sert bir dolunay, kriz içeren, sıkışma içeren bir dolunay. Bir de Jüpiter'in büyütücü etkisi de işin içinde var. Yani burada Jüpiter olumlu bir gezegendir, evet, ama burada daha çok büyütücü etkisini kullanacağını, olayları daha da büyüteceğini düşünüyorum işin açıkçası. O yüzden pek olumlu e, bakmıyorum maalesef önümüzdeki on beş günlük döneme. Bakalım hepimiz için hayırlısı olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.